HTM Double Tiger tam otomatik karışık para sayma makinesi. 6 farklı ülke parasını karışık olarak sayma özelliğine sahiptir. Karışık para sayma ve genel toplam tutar gösterme. Rapor butonuyla sayım detayını gösterme. Bütün paralarda %100 sahte yakalama oranı. Sahte parayı sayım anında üst kata atar ve sayımı durdurmaz. Menü değiştirmeden 6 farklı ülke parasını otomatik tanıma özelliği. Türk lirası, Euro ve Amerikan dolarını aynı anda karışık sayma özelliğine sahiptir. Sayım anında paranın seri numarasını alabilme özelliği. Paraların öne ve arkaya bakan yüzlerini birleştirme ve istifleme. Paraların sağa ve sola bakan yönlerini birleştirme ve istifleme. Tek para moduyla farklı küpürdeki paraları üst kata atar.
Ekleme özelliği sayesinde toplam kasa tutarı hesaplama. İstenilen adette sabit ve karışık desteleme yapma.
Audio Jungle.